Normal şartlarda ben bu videoyu cumartesi ya da pazar çekmeyi planlıyorum. Çünkü bayağı katılan olur diye düşünüyordum. 20 kişi bile katılmadı arkadaşlar. Her neyse, bu torbaya yazdım isimleri. Buradan çekeceğim ama değişik bir şekilde yapacağım bunu tabii ki. 3 kişi çekeceğim ilk başta. Onlar kazanamayacak. Hani hem benim tüm isimleri yazdığım belli olsun hem de öyle eğlenceli olsun diye bu şekilde bir sistem yapmayı düşündüm. Şimdi karıştırdım. Aradan bir kişi seçiyorum. Bakalım kimmiş. Karma oyun kartları. Kazanamıyorsun maalesef. Kazananı bunları 3 kişi çektikten sonra çekeceğim. Kazanan kişiyi pardon. Sibirya Kaplanı. Sen de kazanamıyorsun maalesef. Şöyle biraz daha karıştıralım. Ve Erdem Evlek. Sen de maalesef kazanamıyorsun. Şöyle iyice iyice karıştıralım ve alalım bakalım kimmiş kazanan. Koleksiyonerci. Çok garip bir isim. Kazanan kişi sensin. Lütfen altına yorumu yaz. Telefon numaranı, hatta ben alta sabitlenmiş bir yorum koyacağım. Onun altına numaranı yaz. Başka bir yöntemle zaten sana gönderemeyeceğim bunları. Bir de video çok kısa olmasın, hem de bir bu seriyi tanıtmış olayım diye. Daha videolar gelecek. Bu geri kalan paketleri açtım ben tabii ki ama şöyle kalan 6 paket kalmıştı. Şunları şöyle bir açalım. Dijital dünya tasarım bu şekilde. Bununla ilgili bayağı büyük bir seri yaptım. Onları yükleyeceğim. Gelecek. Leroy Sané ve Dembele geldi. Herhangi bir joker çıkmamıştı. İnşallah çıkar. Immobile ve Salah. Bu kart tasarımlarını ben gerçekten beğendim. Ve dikkat ettiyseniz yandan değil, böyle dikten ayırmalı. Öyle olması çok daha güzel çünkü şöyle çok gereksiz bir görüntü oluşuyordu. Kai Havertz ve Edin Visca. Ve paketi ikili ikili çıkıyor, üçlü değil. Ve bir paketin içinde 150 tane var zannediyordum. 200 tane varmış. Ronaldinho ve Cenk Tosun. 200 tane varmış. 200 tane olunca 300 oluyor. Paketin içinden 3 tane çıkınca, pardon, 200 tane olunca 400 tane çıkıyor. Ronaldinho ve Cenk Tosun. 150 olup içinden 3 tane çıkınca da 450 oluyor. Yani biraz ucuza gidilmiş gibi ama yine de Karim Benzema, buraya Saka. Bunların son seri olduğu iddia ediliyor. Hatta başta yani internetteki ilanlara da son seri diyerek başlık atmışlar. Bu yüzden hani bu seride bir kutu aldım. Normalde almazdım belki. Ama yine de aldım. Ve benim için süper final gerçekten önemli bir seri.
Açıkçası yani bu seri bittiğine tabii ki hani üzülmedim de keşke bitmeseydi. Keşke daha uzun süre alsaydık dedim tabii ki. Son yıl zamanlarda çok kötü yapıyorlardı. Kırmızıya geçtiler. Yani fena değildi o son serileri ama bu seride gerçekten en güzel bu. Yani kesinlikle başka. Daha hani tabii ki ben ilk serileri, hatta yuvarlak olanları daha çok sevsem de dikdörtgen tasarımla en iyi bana kalırsa bu seri olmuş. Yani anlamıyorum ben. Niye tutmuyor diyecekler tabii ki. Ya bak, son seriyi niye güzel yapar ki bir firma? Önce güzel güzel şeyleri yap, bitirişi kötü yap. Zaten gitgide kötü olunca batar. Bu tam tersi, gittikçe önce çok kötü yapmaya başladı ortalarda. Sonra yavaş yavaş iyileşti. Sonra bir tekrar kötüleşti, tekrar iyileşti. Böyle karma karışık bir durum. Her neyse.